Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir Antalya sabahından herkese merhabalar. Evet, neredeyim? Arsadayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşlarımı çıkardım. Böyle güzel gezdiriyorum. Biraz güneşlensinler diye. Aralarında yavrular var. Yavrular da biraz hani güneş görsünler diye toprak diyorum arkadaşlar. Toprakta yayılsınlar diye bekliyorum. Kuş uçurmuyorum bugün. Biliyorsunuz bu aralar kuşlarda sıkıntı var. O yüzden psikolojileri düzelsin diye pek ellemiyorum. Havamız da güzel. Aslında tam kuş uçurmalık hava. Çok hafif bir esinti var ama yine de uçurmuyorum. Ee, sağlıklı olanları da uçurmuyorum. Dinlensinler. Önümüzdeki günlerde inşallah uçurmayı planlıyorum. Evet, bugün neyle karşılaştım? Biliyorsunuz geçen gün bir fare yakaladım burada. Benim kuşlarım kümesinin altına yuva yapmıştı. Orayı da attık. Fareyi öldürdük. Gönül ister de öldürmeyelim ama yapacak bir şey yok. Yuvasını muvasını dağıttık. Velhasıl kerim, kelam onu hallettik. Şimdi şu kümes vardı biliyorsunuz. Onu bir temizleyeyim de dedim. Şu kırgın olanlardan birkaç tanesi var. Ağır değil de hafif olanlardan. Onları buraya getireyim istedim. Şimdi kümesin kapısını açtım. İçeride enteresan bir şeyle karşılaştım. Şu an içeride bir tane fare var arkadaşlar. Fare girmiş içeri. İçeride yem falan var ya. Şöyle göstereyim ben kaçmasın diye. Bakın fare şurada duruyor bak. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Bakın şurada duruyor. Hesapta ben onu görmüyorum zannediyor bak. Şöyle göstereyim. Bak görüyor musunuz? Şimdi bir yandan video çekip bir yandan bunu yakalayamayacağım için Mutlu'yu bekleyeceğim. Ee, Mutlu ile beraber yakalayacağım. Yani o kamerayı tutsun da ben de yakalayayım. Demek ki bunlar iki taneymiş arkadaşlar. Buranın kapısı açıktı. İçeride kuş olmadığı için. Ee, şimdi temizleyeyim dedim. İçeriği boşaltıyorum. Lan bir bakıyorum bir kuyruk dolanıyor içeride. Dedim herhalde kertenkele falan girdi. Yani fare aklıma gelmiyor. Meğersem fare girmiş. Burada yemler falan var ya, onlara gelmiş. Kendi kendine yakalatmış yani kendini. İyi de oldu. E, hatta birkaç tane kuş da içeri girmeye çalışıyordu buraya. Kapısı açık diye. İşte Allah'ın hikmeti, tesadüf. Belki de bu pisliklerden bu şey oldu. Bu rahatsızlık geldi. Öyle tahmin ediyorum. Bütün kümeslere girmişler yani anlayacağınız. Özellikle benim öbür e, salmaya buradan bulaştığını düşünüyorum. Ee, Ya bundan ya kumlulardan diye tahmin ediyorum da tabii. Şimdi ben burayı kapattım, dışarı çıkamayacak. Başka bir çıkış yok çünkü. Onu yakalayacağız ondan sonra. Katli vacip arkadaşlar, biliyorsunuz. Pek öldürme taraftarı değilim ama buna biraz sinirliyim. Öbürüne de sinirli olduğum gibi. Bunlardan sonra da zaten ee, kargaların icabına bakacağım. Yani bana acımadılar. Ben de onlara acımayı pek düşünmüyorum. Öyle söyleyeyim size. Ee, bütün hayvanseverler kusura bakmasınlar. Severim bütün canlıları ama bu aralar onların yüzünden başım dertten kurtulmuyor. Evet, işte böyle. Bazılarını buraya getirdim arkadaşlar. Şu Miromuz hasta. Şu bozum hasta. Diğerleri de iyileşen kuşlar. Durum bu. Bu aralar pek bir e, hevesim kalmadı yani. E, kargalar bir yandan, hastalar bir yandan. Etraf zaten işler malum. Keyifsizim yani. O yüzden pek kuş uçurmayacağım bu hafta. Bu bir hafta falan uçurmayacağım. Kuşları dinlendireceğim. Hem de hepsine şöyle bir güzel bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için e, bazı karışımlar yaptım biliyorsunuz. Hastalara yaptığım ilaçtan veriyorum. Ondan sonra sağlam olanlara da bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için e, şey veriyorum. Yaptığım karışımdan veriyorum. Durum bu. Şu an için beklemedeyiz bakalım. Hani ne kadar kuşu kurtarabilsek o kadar kar. Ortalama bir e, yedi tane falan kaybım var. E, onları da işte kurtarmaya çalışıyorum geri kalanlarını. beş tane falan da şey kaldı. Hasta kaldı. Bunlar falan hep hastaydı. Bakın şu hastaydı. Bunlar hastaydı. Bunları iyileştirdim. Şu bozda biraz bakın dönüyor, görüyor musunuz? Salmonella var onda. Onu da artık hani bu salmonella'nın başlangıcı henüz. Daha şeyi yok. Ee, daha bu kafayı çevirmedi ama çevirecek. İşte o yüzden erken müdahale etmem lazım. Size de bahsetmek istediğim bu. Bakın şimdi. Size birinci evreyle ikinci evreyi göstereceğim, tamam mı? Bu şu an ikinci evre. Bakın kafayı görüyor musunuz? Yani hani kümesinize girdiğinizde hayvanda bir dengesizlik görüyorsanız bilin ki o yakalanmış. Yani onu direkt tedavi etmeniz gerekiyor. Geç kalırsanız boynu döner. Şimdi ilk anlama şekliniz şu. Bakın şimdi şu kuvvete bakın. Gayet normal duruyor değil mi? Bakın hiç. Yani yürüyor, ediyor ama bu kuşta salmonella var. Nasıl anlayacaksınız? Kuş hafif ayyaş gibi geziyor. Bakın şöyle göstereyim ben size. Bakın.
Bak kafayı görüyor musunuz? Dengesiz dengesiz yürüyor bak. Sabit değil. Şimdi yakında da gidemiyorum ki yakından göstereyim. Şöyle dursam çözebilecek misiniz bilmiyorum ama. Onların yanına gitti. Şöyle ben bir sabit durayım. Zoom yapayım en güzel şöyle. Bakın normal görünüyor. Ama bu kuş da mesela bakın yeme tıklarken, yem yerken hafif boynu eğri yapıyor bak. Şöyle düz vurur normalde bakın. Hafif boynu eğri yapıyor bak. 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 Hafif hafif boynu eğri bir şekilde yeme vuruyor. Bir de normal sağlıklılara bakın mesela. Görüyor musunuz? Onu bak şu boz paslıya bakın, normal düz yemliyor. Ama bu hafif boynu eğik yeme vuruyor bak. Bak. Mesela şu tepeliye bakın. Normal düz. Ama bu boynu eğri. Bu e, bu bunun salmonella olduğunun belirtisi. İlk etap bu. Yani en hafifi bu. Yani bu şekilde müdahale ederseniz fazla yormaz sizi. İkinci evresi bu. Bakın görüyor musunuz? İkinci evresi de bu. Bak olduğu yerde dönüyor. Şöyle zoom yapayım size. Gördünüz mü? Bu da kurtarılabilir. Bunun için de çok geç değil. Tedavisini yapabilirim. Ki yapacağım, düzelteceğim bunu. Bundan sonraki aşamada da arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Üçüncü evresi de bu şimdi yürüyor ya, boynu stres yaptı mı hafiften döner. Hafiften döner. Bakayım bunda var mı şu onu? Bakın. Bu şu an dönmüyor. Bak. Dönmüyor. Sadece sarhoş gibi yürüyor. Görüyor musunuz? Bak. Bak. Sarhoş gibi yürüyor. Bu düzeltilebilir. Hani biz ne yapıyorduk? Ee, hani enseden kan alıyorduk. Ee, bazılarımız değişik değişik yöntemler, kulağına bilmem ne şey damlatanlar var. Neydi onun adı ya? Sirke. Sirke demişim. Kulağına şey bile damlatanı duydum yani. Neydi ya şu evlerde yakıyorduk ya biz onu. Aklımda değil. Yanıcı bir madde. Kulağının içine damlatanlar var ya, bir sürü bu işle ilgili değişik stratejiler uygulayanlar var, öyle söyleyeyim size. Ama ee, Buna şu an e, dediğim gibi sarımsak, güneş bunun bir numaralı vitamini. Bir de strese girmeyecek arkadaşlar. Zaten bu hastalık bütün kuşlarda mevcut zaten. Bakın öyle söyleyeyim size. Tamam mı? Yani bu hastalık her kuşta var. Hani bizde e, nasıl vücudumuzda bazı mikroplar varsa bunlarda da var. Salmonella taşıyorlar zaten. Ama vücut hafiften yorgun düştüğü zaman, strese girdiği zaman hayvan, özellikle bu tüy dönemlerinde çok karşılaşırsınız. En büyük sebebi zaten hayvan strese giriyor. O hastalık aktif ediyor kendini. Daha sonradan baş dönmesi yapıyor. Sallabaş oluyor. Özellikle tüy dönemlerinde mesela e, hayvanları rahatlatıcı e, vitaminler vermeniz sizin avantajınız olur. Hayvan ne kadar rahatlarsa o kadar e, tüy döneminden hızlı çıkar ve kazasız belasız çıkarırsınız kendinizi ve kuşlarınızı. O yüzden dikkat etmeniz gereken şey e, etkiyi görüp direkt müdahale etmek. Hani Allah göstermesin bizde mesela kanser oluyor adam. En ufak mesela gribe gidiyor. Adamın kanser olduğu belli oluyor. Ne oluyor? Hemen erken müdahale ediliyor. Kurtarılıyor. Ama bazısı var oralı olmuyor. Ya işte geçer geçer diyor. Ve hastalık kendini belli etmiyor. Bir gidiyor ki bitmiş. İş işten geçmiş yani. Kurtarılamıyor. Ee, o yüzden her şeyin e, ilk tedavisi çok önemli. Erken tedavi çok önemli. Kuşlarda da aynı şekilde erken tedavi çok önemli. Ee, aslında bir yandan vesile oluyor. Böyle rahatsızlıkların e, hani videoyla gösterilmesi. Şu an için ben bunlara <clears throat> sarımsak veriyorum. Bir de benim yaptığım karışım var. Ondan veriyorum. Yarım cc, yani insülin iğnesiyle yarım cc veriyorum. Şu kuvvet şey gibiydi mesela, boz gibiydi. Biraz biraz kendini toparlamış. E, bu yaptığım karışımda bunun şeyi de var. Salmonella'nın e, hani bu, bu evreyi geçirecek ilaç da var. Ama boyun dönme elimde olmadığı için onu deneyemiyorum. O Miro vardı biliyorsunuz. Miro'ları bir arkadaşım e, abi dedi bana hediye eder misin dedi. Ben onlarla ilgilenmek istiyorum dedi. Ben de ona hediye ettim, verdim. O ne yaptı bilmiyorum. E, Miro ile bir tane boz vardı. Onları ona verdim. O uğraşacak. Şu an benim de elimde olmadığı için e, boyun dönmesinin tedavisini şu an yapmıyorum. Ama bu birinci evreyi tedavisini yapıyorum. İlerleyen günlerde nelerle karşılaşacağız bilmiyorum. E, hep beraber izleyeceğiz zaten. Düzelecek mi, düzelmeyecek mi? E, dün bundan önceki videoda şeyi izlediniz. Ayna kuyruk Arap'ı izlediniz. Ayna kuyruk, kuyruk Arap e, biraz kendini toparladı arkadaşlar. Yani en azından dik durabiliyor. Ayakta durabiliyor. E, şimdi ikinci günü, bugün de ona vuracağım. Ondan sonra bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için vitaminlere gireceğim.
Tabii o vurduğum karışımın içinde şey de var, vitamin de var, iğne olarak veriyorum. Ama haricinde biliyorsunuz o limonla e, karbonatı karıştırdığım bir karışım var. Onunla günlük vereceğim yani. Ta ki normal sağlıklı bir kuş gibi olana kadar, yani şunun gibi olup kilosunu kazanana kadar e, o vitaminlere devam edeceğim. Bugün vurduktan sonra yarınki haline, durumuna bakacağız. İşte durum bu. Miromuz da aynı şekilde pusmuş. Yağlı mirom bu arkadaşlar. Bunlar hep nazardan. Bu gördüğünüz zaten şeyler artık e, son. Kuşları göremeyeceksiniz. Anca uçurduğum kuşu göreceksiniz. Tek tük. E bundan sonra hiçbir kümesimi ve hiçbir kuşumu çekmeyeceğim arkadaşlar. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Sadece havada göreceksiniz. Yakından hiçbir kuşu göstermeyeceğim. E, maşallah dediğiniz kırk gün yaşamıyor. Zaten hepsi canlı canlı görünüyor yani. O yüzden beni de anlayacağınızı düşünüyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Mutluyu bekliyorum. Şu gelsin de şu fareye bir operasyon çakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dediğim gibi e, bu söylediklerime dikkat edin. Özellikle bu dönemde salmonella rahatsızlığına yakalanan kuşlarınız olacak. Ne kadar erken müdahale ederseniz kuşu kurtarırsınız. Ha, kurtaramazsanız da zaten en fazla bu zaten yırtmış. Bu kuş ölmez. Ölmez ama kafası döner. Kafasını döndükten sonra da düzeltmesi dert zaten biliyorsunuz. O yüzden e, ne kadar erken müdahale ederseniz hayvanı kurtarırsınız. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, Allah'a emanet olun. E, şu operasyonu yapalım. Daha sonra tekrar bir video daha açacağız. Like atmayı da unutmuyoruz arkadaşlar bu arada.